Ailemizin bir araya geldiği neşeli günlerimizin keyfi ve Şahin sucuğun şu kokusu var ya, anlatamam.
Şahin, Kayseri mantısı. Sofralarımı ziyafete çeviren, arkadaş yemeklerimizin baş tacı. Hmm, bir anlatsam.
Kestik. Mola zamanı, ekmek arası, Şahin kavurma. Ne yoğun günlerim vardır onunla atlattığım. Hmm. Nasıl anlatsam?
En mutlu anlarımızın, hafta sonu kahvaltılarımızın tadı ve Kayseri'nin havasından suyundan gelen doğal lezzetiyle pastırmanın hası anlatılamaz ki.
Öyle lezzetler üretiyoruz ki anlatsak roman olur. Şahin.
Atalarımızın dediği gibi ucuz etin yahnisi yenmez. Sucuğu da keyif vermez. Benim markam Şahin.
Geleneksel ürünleriyle benim markam Şahin.
Hem klasik hem pratik. Benim markam Şahin.
Vazgeçilmez lezzetiyle benim markam Şahin. Benim markam Türkiye'nin markası.
Şahin.